Çok mutluyum. İyi ki kazanmış.
Evet, skoru bildin 3-1. Ne kazandın? Ne kazandın söyle.
Hediye.
Ne hediyesi?
Forma hediyesi.
Başka benden?
Eşofman takımı bilet falan.
Bir de başka? Bir de para.
Ne bileyim abi artık. Para kazandım.
Sayın seyirciler, Şampiyonlar Ligi'ni bu maçta kazandık. Şu an çok heyecanlıyım ve 3-1'lik skorla kazandık. İleride inşallah Şampiyonlar Ligi kupasını alırız diye umuyorum. Sayın seyirciler, çok ilk defa çıktığım için inşallah gözükmüştürüm yani. Çok meraklıyım şu anda.
Osimhen'i nasıl buldun?
Osimhen iyiydi yani. Seviyorum kendisini. Ama benim burada favori oyuncum Abdülkerim, Eren Elmalı, Uğurcan, bir de tabii ki benim için çok değerli olan Fernando Muslera maalesef emekli oldu ve o zaman gözyaşlarım dolmuştu. O maçta son Başakşehir'leydi. O maça da gitmiştim ve o maçta gözüm dolmuştu. Sayın seyirciler, şu anda kalbim küt küt atıyor. İlk defa böyle bir haberde çıkıyorum. Çok teşekkürler ve görüşürüz.